Hayırdır enişte? Eşeğini yitirmiş saka gibi. Ne düşünüyorsun kara kara?
Kardeş ben bu reisten yanında olmak için görev istediydim ya hani. Şükür. Ekibi aldı bizi reis. Lakin bünyeme ağır geldi.
Nasıl yani?
Bu Ethem enişteyle Kurban'ın oğlu Canberk yok mu?
Ee?
Bunlar reisin arkasını temizliyorlarmış. Beni de götürdüler yardımcı olmaya. Ben bu ölüleri görünce bir gökyüzünü gördüm, bir de yeryüzünü. Ondan sonra uyandım, kendime geldim ki bu iki ne baş benim başımda gülüyorlar.
Vay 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 vay. Dağların aslanı Kerim de buradaymış ya.
Hoş geldin enişte.
Bak Yavuz, senin bu enişten var ya, safi yürek.
Enişte kurban olayım. Kafama sık daha iyi. Bu konudan reise bir şey bahsetme, kurbanların olayım.
Yani eninde sonunda öğrenecek. O zaman ne yapacaksın?
Onu o zaman düşünürüz. La kardeş benim adam vurmakta sıkıntım yok. Göster sıkayım. Ben öldükten sonra bakamıyorum.
Vallahi ben senin yerinde olsam gider açık açık her şeyi anlatırım adama. Sonradan sürpriz olmasın.
Of.
Yavuz, çocuklara bir söylesene çay getirsinler bana.
Tamam enişte.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.